Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayız ve uydurma hadisler deşifre silsilelerine devam ediyoruz ve bugün bu kitap elimizde, Recep-i Şerif Risalesi. Tabi muallif bize ilgilendirmez. Biz ilim ile meşgul olduğumuz için direkt sayfa elli altı. Halbuki bu kitap tabi e, hadis alimlere göre bu e, unvan, bu isim bile acayip tuhaf bir şeydir. Çünkü e, alimler Recep e, hakkında ve Recep'in e, faziletleri gelen hadisler sahih değil ifade ettiler ve ümmete uyardılar. Ama hala din tüccarları uydurma kitapları oradaki e, mevcut olan hadislere topluyorlar ve millete sevk ediyorlar. Maalesef ama biz inşallah Teala sünnet-i seniye her zaman müdafaa edeceğiz ve hakikate izhar edeceğiz. Bu kitap ehli sünnet vel cemaat itikadına göre aykırı bir şeydir. Çünkü içinde dolu dolu uydurma hadisler vardır. Ama bugün biz birinci hadisi alacağız. Sonra hadisleri tek tek işleyeceğiz inşallah. Sayfa elli altı şöyle bir hadis rivayet etmiş. Aylardan Allahu Teala seçtiği Recep ayıdır. O Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayını tazim eden kişi gerçekten Allahu Teala'nın emrine büyük tutmuş olur. Allahu Teala'nın de Allahu Teala'nın emrine değer verene de o naim cennetlerine girdirir ve kendisi hakkında en büyük rızasını kesinleştirir. Tabii kendisi e, bir sürü kaynaklar vermiş. Biz e, bu kaynaklar bakarız. Siz de görüyorsunuz burada. E, Beyhaki Fazail, ondan sonra Fazail Avkat, e, Şuab-ül İman vermiş. E, İbn Hacer Tebyinül Aceb vermiş ama Tebyinül Aceb devamını getirmemiş. Ayrıca Cem'ul Cevami İmam Suyuti, İmam Suyuti Rahimahullah ayrı bir kitabına da getirmiş. Eddurrul Menthur. Biz şimdi bu kaynaklara da bakacağız ama önce şöyle bir şey yaparız. Bir kere İmam İbn Hacer el-Askalani şimdi kendisine bir kaynak vermiş ya, Tebyinül Aceb demiş. Ama Tebyinül Aceb müellif bu kitabın ismin devamını getirmemiş. Bu kitabın yazarı vermiş olduğu kaynak ismi bile tamamen getirmemiş. Çünkü tamamını getirdiği zaman belli bu hadis uydurmadır. Getirdiği kaynak sadece Tebyinül Aceb. Yani acayip şeylere beyan edeceğiz. Ne? Burada eksik bir cümle. Tebyinül Aceb bima varade fi şehri Recep. Recep ayında acayip olan hadisler tebyin edeceğiz, izah edeceğiz. İmam İbn Hacer el-Askalani. Burada İmam İbn Hacer kesinlikle sayfa yirmi üç şöyle bir şey demiş. Recep ayın faziletlerin hakkında veya Recep ayın içerisinde oruç tutmak veya herhangi bir gece ihya etmek Sahih ve hüccet alınacak hiçbir hadis yoktur. Sadece ben bu kat'i bilgilere söylemiyorum diyor İbn, İmam İbn Hacer. Diyor benden önce وَقَدْ سَبَقَنِي اِلَى الْجَزْمِ بِذَٰلِكَ الْاِمَامُ Ebu İsmail el-Haravi el-Hafız. İmam Ebu İsmail el-Haravi el-Hafız rahimahullah. İmam İbn Hacer diyor ve ben bu kat'i bilgiler hem İmam Haravi üzerine sahih bir isnad ile rivayet ediyorum, hem de İmam Haravi dışında birkaç tane isnadım vardır. Recep ayında gelen hadisler sahih ve hüccet alınacak derecesi almamış hadislerdir. Şimdi Fadailul Evkat İmam Beyhaki. Peki burada gördüğünüz gibi hadise rivayet etmiş ama İmam Beyhaki hadisin sonunda bir cümleye kesmiş müellif bunu zikretmemiş. Bu cümleye acaba niye kesti merak ediyorum. İnşallah araştırırsınız. Burada İmam Beyhaki şöyle demiş hadisi zikrettikten sonra Hâzâ munkerun bimerrati. Bu tamamen münkerdir. Yani bu hadis tamamen münkerdir. Milleti bir hadis vermek için mutlaka hadisin ravilere bakmak lazım. Mutlaka kontrol etmesi lazım. Yoksa rastgele ben ümmete hadise sevk edeceğim. Olmaz. Din emanettir. Din emanettir. Orada ben işaretledim. Nuh bin Ebi Meryem bir de Zeyd'in Ammi. Bunlar katiyen uydurmacı bir ravilerdir. Ayrıca vermiş olduğu kaynaklar Şuab-ül İman, İmam Beyhaki. Tamam. İmam Beyhaki Şuab-ül İman güzel şeyler yazmış orada. Müellif tabi yine bunu e, hadisi kesmiş. Niye devam etmemiş bilmiyorum. Tabi Nuh üzerine rivayet edilmiş. Bir de Zeyd üzerine rivayet edilmiş. Ve her ikisi bunları zaten çok acayip bir ravilerdir. Ama Kâlel İmamu Ahmed hadisin sonunda böyle demiş. İmam Ahmed şöyle demiş. Hâzâ isnadun munkerun bimerre. Bu isnad tamamen münkerdir. İmam Beyhaki bunu zikretmiş. Ama müellif burada niye zikretmemiş bilmiyorum. Sadece bu değil. İmam Beyhaki devam ediyor. Ne diyor? Diyor ve bu raviler Enes üzerine neler neler rivayet etmişler. Fakat benim kalbime böyle sıkıştı, böyle münker hadisler evhama girmemek için hayır evham değil, la bel a'lemuha mevdu'a. Hayır, kendi kendine diyor, hayır evham değil bu. Bu katiyen uydurma hadisler.
Katiyen uydurma hadisler. Onun için diyor ötekilere zikretmedim. Peki müellif bunu da zikretmemiş. Aynı verdiği kaynak hadisin yarısını kesmiş. İstediği şeyler aldı ama en önemli hüküm yerleri almamış. Zira Cem'ül Cevami' diyor İmam Suyuti. Biz Cem'ül Cevami'de bakarız. İmam Suyuti bu hadisi Cem'ül Cevami' zikrettikten sonra yine hadisin sonunda aynı cümleye kullandı. Bu hadis tamamen münkerdir. Cem'ül Cevami' güzel bir tahricatları vardır. Diyor El Fevaid El Mecmu'a Şevkani, İmam Şevkani Fevaid El Mecmu'a kitabında böyle bir hadisler katiyen kabul etmemiş. Ve kâle İbrahimul Attar fi risaletin lehu, İbrahim Attar bir risalette şöyle dedi. İnnemâ ruviye min fadli siyami şehri Recep. Recep ayında oruç tutmak için faziletlere gelen hadisler fekulluhu mevdu' ve zayıf la asla lehu. Çoğu nedir? Hem uydurma ve çok zayıf, aslı olmayan hadislerdir. Sadece öyle değil. Diyor bu hadis İmam Suyuti Durul Menthur, şimdi kendisi kaynak veriyor ya müellif, Durul Menthur diyor. Durul Menthur aynı şekilde. Durul Menthur rivayet ettikten sonra direkt İmam Beyhaki, çünkü bunlar bakın alimler bir hadis yazdı, bir kitap yazdılar. O kitap amanet olarak görüyorlar. Çünkü ilim amanettir. Beyhaki'den almış İmam Suyuti direkt Beyhaki'nin sözü tamamıyla alır. Durul Menthur'a koymuş evet ama Beyhaki'nin sözüne de nakletmiş. Ve kâle ahracehu'l Beyhakiyyu, Beyhaki tehric etmiş bu hadis ve şöyle demiş. Ve kâle isnaduhu munkerun bimarra. Bu hadisin isnadı tamamıyla münkerdir. Ama müellif burada sadece istediği şeyler almış. Neyse yine İmam İbn Hacer rahimahullah Tebyinul Aceb kendisine tabi vermiş kaynak olarak müellif Tebyinul Aceb demiş. Maksat millete yani ben bakın kaynaktan almışım ama Tebyinul Aceb ne için dedik? Acayip gelen hadisler izah edecek. Yani İmam İbn Hacer bunları doğru değil manasıyla ifade ediyor. Ve burada net olarak sayfa kırk dört şöyle diyor. Diyor biz Recep'in fazileti Beyhaki rivayet ettiği hadis kimin yoluyla? Nuh İbni Ebi Meryem. Bu Nuh Ebu Meryem'in oğlu rivayet etmiş. Kimin üzerinde rivayet etmiş? Bu Zeyd'in üzerinde rivayet etmiş. Ama hadisin diyor Beyhaki ne demiş? Bakın İmam İbn Hacer ne kadar titiz diyor. Beyhaki ne demiş? Hâzâ hadîthun munkerun bimarra. Bu hadis tamamen münkerdir. Ama bakın İmam İbn Hacer ne diyor? Kultu. Bak.
Kultu bel huve mevdu'un zahirul vad'i. Bu tamamen uydurmadır ve uydurma olduğuna apaçıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş demektir. Sadece böyle ifade etmiyor. Kim uydurdu da belli ettiriyor. Bel huve min vad'i Nuh'il cami'. Bu Nuh'il cami' var ya, o uydurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine uydurdu bu hadisi. Sonra ne diyor? İbnül Mübarek radıyallahu teala anhu lemma zekerahu li Veki'. Bu adam adına Veki'ye zikrettiği zaman ne dedi? Bizde öyle bir şeyh vardır. Bu Nuh'a kazdı diyor. Ne dedi biliyor musunuz? Kâne yada'ul hadis. Hadise uyduruyor. Mevzu burada değil. Başka bir şey anlatmaya çalışıyor İbnül Mübarek. Ve huvellezî kâne yekulûne fîhî. Ve o kişi insanlar yani hadis alimleri hakkında ne diyorlar? Nuh, ismi Nuh'ul Cami'. Nuh, cami' demek toplayan. Nuh'ul Cami' cema'a kulle şeyin illa sıdk. Bu Nuh var ya, doğruluk hariç her şey toplamış. Bakın nasıl bir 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 zillettir. Bir insan hadise yazdığı zaman bilmedi bu hadisin ravileri kimdir. Resulullah'a nasıl karşılayacaksın kıyamet günü? Allah'tan utanmıyor musunuz? Onun için ben size bu kitaptan uyarıyorum. Allah için uyarıyorum. Bu kitap Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadına göre aykırı bir kitaptır. Ve e, daha neler neler içerisinde var. İnşallah hepsi böyle delille deşifre edeceğiz. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.